Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluştuğum için her defasında mutlu oluyorum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz. Sizler için Sen Çal Kapım'ın oyuncuları Kerem Bürsin ve Hande Erçel canlı yayın açarak hayranlarıyla konuştular. Hayranlarını mutlu etsinler diye komik haller yaşadılar arkadaşlar ve hayranları çok mutlu oldu onları beraber gördüklerine ve tabii ben de öyle arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde neler oldu, neler yaşandı ve neler yaşanacak arkadaşlar. Kanalımda kalın, abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki anında en yeni videolara, en yeni bilgilere Sen Çal Kapım'ın oyuncuları hakkında olan kısa bilgileri benden duyun. Hoşça kalın arkadaşlar.